Merhaba, ben Doktor Perihan Varım, kardiyoloji uzmanıyım. Biliyorsunuz ki kalp damar hastalıkları dünyada görülen ölümlerin en sık nedenlerinin başında gelmekte. Özellikle son yıllarda genç yaşlarda ölümler daha da sık artmakta. Bu nedenle tarama yapılması ön plana çıkıyor. Peki kimler kalp damar hastalığı açısından taranmalı? Ailesinde erken yaşta kalp krizi geçirenler, ailesinde ani ölüm öyküsü olan kişiler, diyabet ya da hiperlipidemi nedeniyle tedavi gören kişiler taranmaya alınmalı. Ayrıca 40 yaşından sonra herkes yılda bir kez kalp krizi açısından taranmalı. Peki biz bu taramalarda neler yapıyoruz? Öncelikle ayrıntılı bir kalp muayenesi, ardından EKG ve kalp ultrasonu olarak da bilinen ekokardiyografi yapıyoruz. Gerekli durumlarda efor testi yani koşu bandıyla hastamızın efor kapasitesini değerlendiriyoruz. Lüzum halinde ritim holter ve tansiyon holterle de kalp taramasına devam ediyoruz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.